Bu bana büyük bir hakaret.
Ben kararımı verdim.
Hmm, nedir?
Evi bulacağız.
Emin misin?
Eminim çünkü içim içimi yiyor. Hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Bekle ve gör. Yani için içini yer tabii. Bu kadar beklemen bile mucizeydi, öyle diyeyim. Yani bir kere daha soruyorum Yıldız'cığım. Emin misin? Bak sonra üzülebilirsin.
Sen niye hep böyle konuşuyorsun? Yani niye beni korkutuyorsun? Sonunda kötü bir şey çıkacağına eminsin neredeyse.
Yıldız'cığım, korkunun ecele faydası yok. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Sen benim kızıma göz dik.
Biz arkadaşız.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben senin gibileri yaşatır mıyım lan?
Ben böyle bir hakareti hak etmiyorum. Okay?
Bırakın lan beni! Lan bana bak. Öldüreceğim ben seni.
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.